Evet arkadaşlar, bugün size çörçil tarifi vereceğiz. İlk önce taze olan limonlarımızı buraya iyice sıkıyoruz. Ben bir limon sıktım ve bu kadar çıktı. Gerçekten sadece şu ikisini sıktım ve o kadar çıktı. Sonra ee, şu kadar, şu kadar tuzumuzdan. Şöyle şu kadar ee, biraz ablalarım kükrüyor. Şöyle tuz ekleyip iyice karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. İyice, bak burası önemli. Tuzlar iyice homojen bir şekilde geçiyor. Tuzu buraya döktüm. Hiçbir şey olmamış gibi. Ondan sonra iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice, iyice, iyice. Burayı uzun tutuyorum ki video uzun olsun. Gelecekler o kadar yüksek oluyor. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdık. İçine bir tane çekirdek kalmış. Bakın e, tuz koyunca rengi daha çok koyulaşıyor. Slime'sı bir şey alıyor. Sonra burada marka çok önemli. Kızılay olması lazım. E, bunu almak için gittim, iki tüp kan verdim. Boşaltıyoruz. Sonra böyle bir şey oluyor. Gerçekten bira gibi şey. Bakar mısınız? Köpürdü. Boğazım. Kızılay gerçekten çok iyi bir maden suyu. Devamını da koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deldi geçti. Sonra süs olsun diye. Yanlışlıkla iki limon sıkmışım, siz söylemeyi unuttum. Şöyle kesiyoruz. İki tane de süs koyuyoruz. Biraz köpüğün tadına bakalım. Aynı limon ve soda karışımı gibi. Şunlara da biraz bakalım. Hmm. Hmm, nefis. Evet. Biraz daha içelim. Tüylerime kadar titredim. Acayip güzel bir şey oluyor. Şöyle deneyebilirsiniz tarifi. İyice karıştırıyoruz tabi. Şöyle kalan limonları da emcikleyerek şey yapabiliriz. Bir limon sıktık. Markası Kızılay olması lazım. Normal marketlerde bulmanız çok zor. Ama e, tabii ki dediğim gibi kan verebilirsiniz. Herhangi bir Kızılay noktasından. İki tüp kan verene bundan sanırım iki tane veriyorlar. Bir de hobi miydi, herbal miydi? Ne, öyle bir şey, bir tane kek veriyorlar. Keki daha sonra e,
Geri alıyorlar.
o şöyle o bisküviyle daha sonra mikrodalgada otuz saniyede sütlaç yapımı yapacağım arkadaşlar. Onun için like atıp abone olup şey yapıp beğenirseniz çok makbule geçersiniz. Şu da e, canım arkadaşım Yunus Emre'nin marketinden aldığımız köy tipi bidon yoğurdudur. Bunu markasını yapıyorum. Bunun için sponsor oldular. Bedava limon vereceklermiş.